21. yüzyılın yeni liderlere ihtiyacı var. YGA'nın bu yeni liderleri, hatta dünya liderlerini yetiştireceğine inanıyorum. Eğer sizin de lider olmak gibi bir hayaliniz varsa YGA ile tanışmanız gerekir.
YGA'nın bir mensubu gibi görüyorum artık. Sadece işbirliği yapan birisi değil de bir parçası gibi görüyorum.
Bugün YGA ile birlikte olabilmek benim için büyük bir gurur. Gerçekten bu çocuklar geleceği parlak ve Türkiye'de ciddi bir iz bırakacağını düşünüyorum.
Fikirlerimi özgürce paylaştım. Harika bir kamptı. Seanslar çok interaktifti. YGA'ya sonsuz teşekkürler.
Kampa başladığımda arkadaşlarım bana nasıl davranacaklarını bilmiyorlardı. Korkularını yendiler. Bu kampa geldiğim için çok mutluyum.
After this camp, I now have a greater desire to meet new people and to make new friends, because here I learned that people from other countries have different points of view. And with these points of view, I will learn more than I will in any school.
Türkiye'deki gençlerin her zaman önlerine yeteri kadar imkan tanımadığımızı hep düşünüyordum. Fakat YGA ile tanıştıktan sonra bunun ne kadar değiştiğini ve Türkiye'deki gençlere odaklanmış bu kurumun bir parçası olarak beni de aralarına almalarından dolayı ne kadar mutlu olduğumu anlatamam.
Genelde bu tür kamplar yurt dışında yapılır. Biz veliler çocuklarımızın kişisel gelişimine önem veren insanlar yurt dışındaki bir takım yerlere göndermeye çalışırız. Hem çok pahalıdır bunlar, hem çok ayrı kalırsınız kızınızdan, oğlunuzdan. Fakat bunu burada Türkiye'de yapabilen başka bir Organizasyon ben bilmiyorum. Kişisel gelişim açısından da bu kadar yararlı olabilen ve bu kadar ciddiye alındıkları, tırnak içerisinde özellikle bir organizasyon geçirdiler 4 gün boyunca. Çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum.